Evet efendim, estetikle devam ediyoruz. Sorularınız varsa 0212 331 66 24 25, 0212 331 66 51 52 numaralardan bize başvurabilirsiniz. Ya da e-mail yoluyla doktoraytu@tv360.com.tr'den bizi arayabilirsiniz. Konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Gül Fenni Bilek, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Efendim şimdi siz tabii ekran karşısında oturuyorsunuz. Buraya hep böyle konuklarımız geliyorlar, konularını anlatıyorlar. Ama onlar da size en iyi bilgileri vermek için bir heyecan bir heyecan. Geliyorlar burada, şunu da söylesem mi, bunu da yapsam mı falan diyorlar. Onun için şimdi ben Doktor Gül Hanım'la şöyle bir şeyden başlayayım. Bir kere çok enteresan bir şey söylediniz. Bateri çalıyormuşsunuz, doğru mu?
Evet, doğrudur. 12 senedir yaklaşık.
12 senedir, yani şimdi kadınların bateri çalmasına çok alışık değiliz de hani doktorlar şey derler ya, tıp fakültesinden hani nadiren doktor çıkar.
Evet, biraz geç başladı ama doğru.
Siz hem hekimliği yapıp hem de bu işi yapıyor, müzikle de uğraşıyorsunuz.
<laughs> İkisini, evet, ikisini beraber götürmeye çalıştım. Bilmiyorum, çok büyük bir ilgim vardı. Özellikle ritim severim ben. Ritmi gerçekten çok severim. O yüzden yapabileceğim sadece bateri aklıma geldi o zamanlar. Yani bir de bir hayranlığım vardı Metallica'ya karşı. O zaman gençken diyeyim. Oradan başlayan bir işte 30 yaşından sonra eğitimler başladı. Ondan sonra da eğitimlerden sonra, daha doğrusu kurslardan sonra artık sahne almaya başladık. Ama sonrasında solistlik de eklendi. Artık yani benim hayatımın önemli bir parçası haline geldi. Ama tabii ki gündüz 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 değil de genelde akşamları zaman ayırabiliyorum.
Biraz benim hayatım gibi olmuş sizde. <laughs>
Çünkü çok yoğun bir çalışma tempom var yıllardır.
Peki çalışma temponuzda hemen oraya girelim çünkü süremiz kısa.
Hı hı.
Çalışma temponuzda gerçekten medikal estetik aldı başını gitti. Ben hep şunu söylüyorum programlarda. <clears throat> Plastik cerrahlar size özeniyorlar artık. Çünkü bütün sizin yaptığınız işleri yapmaya başladılar. Neşteri bir kenara bıraktılar. Bu işleri yapıyorlar.
Ben de öyle düşünüyorum. Çünkü bizim sektörde hakikaten yıllardır o kadar büyük gelişmeler oldu ki neredeyse ameliyatı gerektirmeyecek ölçüde işlemler yapılabiliyor. Hem de insanın hayatını, hayat kalitesini bozmayacak şekilde. Biliyorsunuz yani özellikle bir yüz germe operasyonunda biz bir ay olduğunu hatırlıyorum. Bir ay kadar normal hayatına geçemiyor hasta diye düşünüyorum. Ama öyle teknolojiler geliştirildi ki bizim sektörde bir haftada istediğimiz sonucu elde edebiliyoruz. Artık hani çok daha kolaylaştı. Bu anlamda ben çok memnunum. Çünkü ben yaklaşık 13-14 senedir bu işi yapıyorum. Beni en mutlu eden şeylerden bir tanesi de işte bugün anlatacağımız altın iğneli radyo frekans.
Evet, şimdi çok teknoloji var. Onun için böyle hani seçerek konuşuyoruz. Bugün altın iğneli radyo frekans.
Evet, aynen.
Böyle adı bile çok gayet şey, insanı etkileyici, hemen ben de yaptırayım diyorsun.
Evet.
Nedir? Altın iğne nedir? Radyo frekans niye kullanılıyor?
Biz eskiden, eskiden derken hala kullanılan bir yöntemdir. <clears throat> Radyo frekans ısısını kullanarak pek çok işte sıkılaştırma görevini Üstlenerek yaptığımız bir program zaten vardı ama ne yapıyor?
Yani cilde onu verdiğiniz zaman, radyo frekansı ısıttığınız zaman,
Radyofrekans ısısı cilt altındaki dermis dokusuna kadar gidiyor ve orada bir ısı oluştuğu zaman cilde ne zaman bir travmatik bir etkiyle uygulama yapıyorsanız mutlaka orada bir cilt yenilenmesi mutlaka mevcut oluyordu. Ama bunu eskiden yüzeyel olarak çalışıyorduk biz. İğneli olarak değil de yüzeyel çalıştığımız için etkileri de biraz daha yavaş devam ediyordu. Ve de hastayı çok fazla sabırsızlandıran bir süreç bekliyordu. Haftada 2-3'ten 3 ay 4 ay gibi bir süreç verebiliyorduk ama altın iğneli radyofrekanstan sonra, ki bunu önceden ben hayal etmiştim. Son bir senedir bu da çıktı. Çok hoşuma gitti. Çok daha hızlı bir süreç elde ettik. Yani sonuçlar etkinlik anlamında ve buyurun.
ya bir şey söyleyeceğim, çok özür dilerim, ben böyle araya giriyorum çünkü izleyicilerimizin aklına gelen soruları sormaya çalışıyorum.
Buyurun tabii ki.
Altın iğne de olsa, yani altın da olsa bir iğneden bahsediyorsunuz.
İğneden bahsediyorsunuz.
Yani nere, nasıl, ne kadar giriyor bu iğne vücudumuza, nasıl bir iğne bu?
Şöyle bir iğne, altın kaplamalı bir iğne. Bunun olmasının nedeni de aslında en az, tabii ki en az travmatik etkiye sahip olan metallerden bir tanesidir sonuçta.
Aslında uygulama da var, onu da ekrana alalım hemen bir yandan.
Metal mi diyeyim bilemiyorum ama herhangi bir yan etkiye sahip olmamasını sağlıyor. Ciltte ve de çok ince bir iğne, 3,5 milime kadar ilerleyen bir sistemi var. Ve oradaki etki neredeyse 6 milime kadar ulaşıyor ve dermiste,
Şimdi görüyoruz ekranda, bakarsanız karşınızda, evet, böyle bir şey halinde, blok halinde, evet.
evet. Evet, bir başlığı var, aynen bir kare başlığı var. Bunun üzerinde 25 tane altın iğnesi var, yaklaşık 3,5 milim derinliğinde. Fakat bunun etkisini 6 milime kadar götürebiliyor ısı sayesinde. İki taraflı bir travmatik etki oluşturuyoruz. Birincisi mekanik etki, daha doğrusu iğneyle yaptığımız mekanik bir etki.
İğnenin giriş etkisi.
Bu bir travmadır. İkinci bir travma da radyofrekansın verdiği ısıdır. Aslında bakarsanız ben hastalarıma genelde bunu şu şekilde anlatıyorum. Nasıl cildimizde bir kesi olduğunda cilt hemen bunu kapatmaya çalışıyor ve birdenbire hücre yenilenmesi hızlanıyor orayı kapatabilmek için. Aynı buna benzer bir etki oluşturuyor aslında ve tabii ki çok daha az travmatik, hiçbir morluğa ya da kızarıklığa sahip oluyor, yani neden olabiliyor ama en fazla bir gün sürüyor.
Peki bir şey söyleyeyim. 25 tane iğne yüzümüze 3,5 milim de olsa giriyor. Ve bunlar böyle hani yan yana ayrı ayrı uyguluyorsunuz tahmin ediyorum.
Giriyor.
Bu uygulama sonucunda hiç mi morluk olmuyor, hiç mi kanama olmuyor?
Tabii. Asla bir morluk ve kanama görmüyorum. Kılcal damarı, daha yüzeyel kılcal damarı olan hastalarımda çok milimetrik kanamalar olabiliyor ama asla hastayı normal yaşamdan geri plana atacak kadar bir reaksiyon oluşmuyor. En fazla bir gün süren hafif bir ödem ve kızarıklık olabiliyor ama bir günde
Şu uygulama o mudur? Yani sanki bu bir ışık vuruyormuş gibi sadece.
aynen yakından bakıldığında
Yani hiç iğne giriyormuş gibi gözükmüyor. Ciltte de öyle bir şey yok, görüntü yok.
hani hafif de bir olsa bir ağrısı var ama önceden sürülen lokal anestezik kremler bu ağrıyı oldukça hafifletiyor.
Hasta gayet rahat işlemini yaptırabiliyor. Yaklaşık yarım saat süren bir işlem ve sonrasında da reaksiyonun çok fazla olmaması hastayı en mutlu eden şeylerden bir tanesi.
Yani öğle tatilinde yaptırıp işe dönebilir mi?
Kesinlikle dönebilir. Çünkü üst tarafına, cildin üst tarafında epidermis dediğimiz dokuda herhangi bir travmatik etkiye sahip değil. Daha çok derin bir çalışma ama gözenek çalışması yapıyorsanız bazı insanların mesela gözenek gibi bir sorunu vardır. Gözenek genişliği.
Ne demek gözenek sorunu?
Gözenek, yani cildimiz gözeneklerden oluşmuş.
Delikli yani.
Evet, daha çok yağlı ciltlerde görürsünüz, belki dikkatinizi çekiyordur. Mesela onlardan çok fazla rahatsız olan hastalar var. Onların da sıkılaşmasını sağlıyor yeni hücre oluşumu. Onların da sıkılaşmaya sağlamasıyla birlikte hem cilt toparlanıyor hem de bir yandan da cildin üst tarafının nemlenmesi ve de daha pürüzsüz, daha parlak görünmesini sağlıyor ve bu anlamda özellikle lifting anlamında, cilt toparlama anlamında ben çok büyük etkilere sahip olduğunu düşünüyorum ve hastalarım gerçekten çok memnun oluyor.
Peki şimdi şunu anlamaya çalışıyorum. İğneler girdi. Hem giriş mekanik etkisi hem de içeriye daha derine doğru radyo frekans yaydı.
Evet. Radyofrekans ısısı yayıyor.
Niye yüzümüz yukarı çekiliyor?
Neden? Ben bunu şöyle anlatıyorum. Biraz komik olacak ama bayanlara anlattığım en iyi ve en anlaşılır konu bu. Tavaya kıymayı koyuyorsunuz, altını açıyorsunuz. Gördüğünüz hacimden biraz daha kıymaların şeyleri, boyutları kısalıyor.
Küçük. Evet.
Ve de suyunu bırakıyor ve suyu buharlaşmaya başlıyor. Aslında radyofrekans ısının etkisi buna çok benziyor. Kaslar kısalıyor ve daha sıkı, sıkı oluyor ve de suyun buharlaşmasıyla beraber epidermis dokusu daha fazla nemlenmiş oluyor. Doğal bir nemlenme süreci ve de cildin alt tarafında kısalan kas dokusu dolayısıyla sıkılaşmayı tabii ki sağlıyor. Bir de tabii ki onun bir tekniği var, çalıştığım bir teknik var. Çivileme yöntemi diyorum. Yukarıya çekerek çalıştığınız zaman o etkiyi biraz daha fazla görüyorsunuz tabii.
Yani uygularken de siz biraz böyle yukarıya yukarıya doğru çalışıyorsunuz.
Aynen.
O zaman ona göre etki <laughs> Tabii.
Onun bir tekniği var tabii.
Peki yanında başka uygulamalar da vardır mutlaka. Bunlara döneceğiz ama şunu sormak istiyorum. Bu teknik bir de terlemede, koltuk altı terlemesinde kullanılıyor ki çok önemli bir sorun koltuk altı terlemesi.
Ben evet, kesinlikle özellikle yazdan sonra evet insanların en büyük problemlerinden bir tanesi.
Hele ki şimdi yaz geldi. O görüntüyü de alalım lütfen.
Benim aslında altın iğne radyofrekansı pek çok konuda kullanabiliyorum. Özellikle mesela herkesin, yani çoğunlukla akne skarı olanlarda çok ciddi sonuçlar elde edebiliyorum ama başka tedavilerle mutlaka bunu kombinasyon şeklinde uyguluyorum. Cildin bir dermal Etkisi yani ihtiyacı oluyor. Bunu uyguladıktan sonra altın iğneli radyo frekans yaptığında hem cilt altı daha fazla yenilenmiş oluyor hem de cildin üst tarafı biraz daha pürüzsüz ve nemli hale geliyor. Dolayısıyla hem akne skarlarından hem de cildin pürüzlerinden arınmış bir cilt karşımıza çıkıyor.
Yani ciddi büyük delikleri de oldukça ortadan kaybedebiliyorsunuz.
Kesinlikle akne skarında çok ciddi, çok ciddi farklılıklar görebiliyorum. Birazdan zaten görüntülerde bir tane özellikle bir hastamı çok beğendiğim bir hastanın öncesi sonrasını getirdim. Çok hoşuma gitti hakikaten.
Evet. Şimdi onları çok önce sonra göstermiyoruz. Şu anda terlemeler var. Bu terlemeyle ilgili ne yapıyorsunuz?
Hı hı.
Yani koltuk altına uyguluyorsunuz.
Evet.
O ne yapıyor orada?
Ne yapıyor orada? Şimdi bizim vücudumuzda milyonlarca ter bezlerimiz var. Sadece koltuk altlarımızda çeşitli nedenlerle bu hormonal hastalıklar olabilir, kullandığımız ilaçlar olabilir, stres olabilir, ateşli hastalıklar olabilir. Ateşli hastalıkları tabii ki ayrı tutuyorum. O benim meselemle ilgili değil ama cilt altındaki ter bezlerini ısı yoluyla tahrip etme yöntemine dayanıyor. Genelde bunu hastalarım şu şekilde de sorabiliyor. Orayı tahrip ediyorsunuz, o zaman ter bezimiz kalmazsa bizim terlememiz normal fonksiyonumuzdur.
Yani terlemek çünkü sıhhatli bir şey. Evet.
Vücudumuzda çok fazla ter bezimiz var. Oradaki tahrip ettiğimiz sayıyla kesinlikle terlemeyi çok çok büyük oranda değil, sadece o alandaki ter bezlerini tahrip etmeye dayalı bir yöntem. Dolayısıyla terlemenin sonucu oluşan koku ya da sosyal geri çekilme ya da stres durumlarında aslında bir anlamda çok azaltmış oluyor. Özellikle de yaz aylarında.
Yani peki hiç mi terleme olmuyor koltuk altına, yoksa hani azaltıyor mu terlemeyi?
%80 azalttığını söyleyebilirim. Yani %80 azaltıyor ve zaten bu hastaları çok çok memnun eden bir şey.
%80 azaltıyor. Çünkü evet, hayır ben mesela şimdi elde olan, koltuk altında olan bunlar hakikaten sosyal problemler, terlemeler.
Tabii.
Çünkü yani bir şey giyiyorsunuz, bir gömlek giyiyorsunuz, bir anda rengi değişiyor ve hakikaten ben yani gömlekleri insanların çürüdüğünü biliyorum yani terlemekten.
Kesinlikle evet. Aynen. Aynen. Ya o aynen ve o tür hastalarında genelde hani sosyal yaşamlarında insanlardan geri çekildiğini, hatta iş kariyer seçimlerinde bile kendilerini geri çektiklerini biliyorum. Psikolojik olarak da sorun yaşadıklarını biliyorum. Özellikle el ve koltuk altında inanılmaz sorun yaşıyorlar ve çok güzel.
Peki seans olarak yüzde ne kadar seans, koltuk altında ne kadar seans, ne kadar süreli seanslar bunlar, uygulama?
Aha. Şimdi aslında cildin sarkma oranına ya da cildin problemine göre değişiyor aslında bu. Ben genelde 4 seans ayda bir olarak 4 seans diyorum ama 2 seans sonrasında ciddi sonuçlar elde ettiğim oluyor. Ama bunlara ek olarak uyguladığım bir takım şeyler var. İnsanın sadece lifting'e ihtiyacı olmayabilir. Cildin hacim problemi de olabilir. O zaman buna ek olarak ne yapabiliyoruz? Atıyorum hyaluronik asitli dolgular kullanabiliyoruz. Botoks yapabiliyoruz. Bazı mezoterapi ürünleri var. Enjeksiyonel mezoterapi tekniğiyle uyguladığımız. Bunlarla beraber birleştirdiğinizde hakikaten Cilt hastanın tam istediği bir şeye geliyor. Yani sadece Secret'la düzeltemeyebileceğiniz de hastalar var. Yüz toparlanıyor ama sadece yüzün toparlanmasıyla hasta memnun olmayabiliyor. Hastanın beklentisi önemlidir. Ne kadar toparlama istediğine bağlı olarak değişir. Kimisi gerçekten sımsıkı bir cilt ister. Belki ona 6 seans yapabilirim. İhtiyacı çok az olabilir. 2 seansta da bitirebilirim ama dediğim gibi hastayı görerek 4 seans diyorum.
Ortalama 4 seans gibi diyorsunuz ama peki ne kadar sürüyor bir seans?
Bir seansı eğer lokal anestezi kremle beraber bekletiyoruz sonuçta. Bunun uyuşma süreci var. Yaklaşık 1-1,5 saat olarak devam ediyor. Yani ortalama aynen öyle.
Yani gün içinde rahatlıkla yaptırılabilecek bir işlem. Terleme için?
Terleme için de aynı şekilde, hatta daha kısa sürüyor o işlem. Yine ayda bir uygulamak üzere. Genelde kişiye bağlı olarak değişen 2 ya da 3 seansta neredeyse 2 senelik bir terleme kontrolü sağlamış oluyoruz.
Peki yani yüzü için size geldiği zaman yani tek başına ben sana radyo frekans değil ama full servis, biraz sıkılaştıralım, biraz yukarı çekelim, gerekli dolguyu yapalım, işte çukuru varsa çukurunu yok edelim gibi.
Full servis. <laughs> Evet, aynen ben yüzde bütünsel olarak bakıyorum aslında. Hani bir kişinin sadece bir problemi olmayabilir. Sadece yüz liftingini yaparsınız ama akne çukuru olabilir ya da çizgileri olabilir. İnce kırışıklıklarda biraz daha düzelme sağlayabiliyorsunuz ama ona ek olarak hastanın beklentisi de dahil olmak üzere ek uygulamalarla daha iyi bir hale getirebilirsiniz. Ama ondan da memnun olan var mı? Kesinlikle var. Çünkü bazıları yaşımı biraz göstereyim hocam diyenler de var. Biraz az göstereyim, daha iyi bir yaşlanma yaşayayım diyenler de var.
Göstereyim ama az göstereyim diyor.
Dediğim gibi bu hastanın beklentisine bağlı olarak değişiyor. Ancak altın iğneli radyofrekansta benim gözlemlediğim, kendime de sonuçta bunların tamamını uyguluyorum. Hatta uygulamadığım bir şeyi başkasına yapamama gibi bir derdim var. Bunun süresi de yok. Ben ayda bir olarak sürekli devam edebilirim. Çünkü herhangi bir yan etkisi yok.
Yan etkisi yok.
Aynen.
Peki Doktor Gül Fenni Bilek, çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.